Bakın ne yapıyoruz burada? Burada dikkat etmemiz gereken kök derecelerinin aynı olması. Böyle olursa başımızın üstünde yeri var. Mesela çarpma işleminde derece kaç? 2, 2. O halde bunu direkt çarpabiliyorum. 5 kere 4 kaç? 20. Derece aynı mı? Evet aynı. Çarpıyorum. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Derece aynı mı? Evet. 2 kere 4 8. Dışarıya kaç diye fırlar? 2. Geliyorum buraya. Derece aynı mı? Evet. O halde 20 bölü 5. Yani kaç? 4. Dışarıya kaç diye çıkar? 2. Geliyorum buraya. Derece aynı mı? Evet aynı. Çarp o halde 2, 8, 3. Aman aman aman. Sakın hemen çarpma çünkü sadeleşme olabilir. 2, 8, 3, 27, 3, 27 sadeleşir. 27, 3 kaç kere var? 9 kere. Yukarısı 16 oldu. Aşağısı 9. 16 dışarıya kaç diye çıkar? 4. 9, 3. İlla çıkacak diye bir şey yok. Kaçıncı derece? 5. derece. Aç kökü 5. Yaz içeridekileri 64 bölü 2. Kaç oldu? 5. dereceden 32. 32 hatırlamıyorsun diyelim. Hemen ne yapıyorduk? Soyunu sopunu araştırıyorsun. Gel bakalım bir araştırma yapalım. 16 2'ye bölünür 8, 2'ye bölünür 4, 2'ye bölünür 2, 2'ye bölünür 1. Sığdı mı? İnşallah sığdı. Evet. Sonra tekrar sayım buydu. Birleşme hareketi. 1, 2, 3, 4, 5 birleş. Tıpkı halk oyunları gibi. Evet, kaçta birleşti? 5'te birleşti. Kim? 2. O halde bunun cevabı kaç? 2. Peki böyle olursa ne olacak? Şimdi gelelim buna. Dereceler farklı. Ama ben aynı yapabilir miyim? Tabii ki yaparım. 6 ve 3 kaçta eşleniyor? 6'da. Ortak katları 6. Bunu kaç 6 yaparım? Zaten 6 bir şey yapmama gerek yok. Bunu yaparız. Buraya 2 yazınca adalet duygumuz kabarır ve buraya da 2 veririz. Şimdi kaçıncı derece oldu? 6. derece. Çarp çırp 2 çarpı 9. Ne yapar? 6. dereceden 18. Böyle bıraksak olur mu? Olur. 20'yi de ayırmak istersen bakın ayıralım isterseniz onu da 2'ye bölünür 10, 2'ye bölünür 5, 5'e bölünür 1. Birleşme sayısı kaç? 2. 1, 2 say. Kim kaldı? 5. Kalsın, yapacak bir şey yok. Şöyle çapraz yazsak ne olur? Herhalde küsmezsiniz. 2 kök 5. Çarpma işleminde dikkat etmemiz gereken kısım da burasıydı. Kolay gelsin.